Ey oğul, akıllı ol. Sen boş, batıl bir heves içerisindesin. İçi olmayan bir dış, özü olmayan bir görüntüsün. İsyanların kalbine ulaşmadan daha henüz zahirindeyken bana gel. Aksi takdirde ısrarcılardan olursun. Ve bu ısrarın da küfre dönüşür. Emri tut, kolay olanı muhafaza et. Elinde olduğu müddetçe ipi bırakma. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Günde yetmiş defa günaha dönse de tevbe eden kimse günah işlememiş gibidir. Ey oğul! Rabbine itaatte bütün gayretinle çalış. Sana vermeyene sen ver. Sana gelmeyene sen git. Sana zulmedeni sen affet.